Şimdi Danla Biliç kimdir? YouTube kanalında paylaştığı makyaj videolarıyla ünlü bir isim. O da yeni bir aşka yelken açmış. Bu hafta yeni aşklarla ilgili haberlerimiz var. Kiminle? Kubilay Aka'yla. Kubilay Aka, Çukur, Vatanım Sensin, Aşk 101 gibi dizilerde adını geniş kitlelere duyuran yakışıklı ve ünlü bir oyuncu. Danla Biliç ve Kubilay Aka geçtiğimiz günlerde şarkıcı Berkay'ın konserinde el ele görüntülendi ve birlikte konserden el ele çıktılar. Ve storiesine baktım, storiesinde de hem Berkay'la hem Kubilay Aka'yla samimi fotoğrafları vardı. Durum böyle. Hatta Kubilay Aka geçtiğimiz günlerde muhteşem fotoğraflarının sızdırılacağı tehdidiyle 40 bin doları da dolandırıcılara kaptırdığı iddia edilmişti. Bu da bir iddia. Bu da çıkan haberler arasında. Son durum bu Ali abi. Danla Biliç'le Kubilay Aka aşk yaşıyorlar. Magazin gündeminde yer alan haberlerden biri.
Yani aşk mıdır, ilişki midir?
Bilemem.
Bilmiyoruz ama ne kadar sürer? İşte Kubilay Aka'nın daha önce kimlerle ilişkisi vardı? Miray Daner, Beyza Güneş gibi, Beyza Güneş'le karşılıklı tehdit, mahkemelik gibi çıplak, kendisinden habersiz çıplak fotoğraf. Danla Biliç'te Berat Demir ve Poyraz Teoman gibi isimlerle adı aşk haberleriyle çıktı. <clears throat> O ilişkileri kadar bu ilişkinin ömrü sürebilir. Bunun sonunda bir evlilik çıkar mı? Çıkmaz. Kanaatim öyle. <clears throat> Açıkçası ben baştan beri yani bu Danla Biliç konusunda ısrarla Danla Bilic'in hayatımıza katılmasının kusura bakmasın kimse de Türk halkının belli bir kesiminin ikiyüzlülüğüne bağlıyorum. Nasıl ikiyüzlülüğüne bağlıyorum? <clears throat> Sanat ve show business adına ne üretti Danla Biliç? De şöhret oldu. Kendi
Sadece makyaj videoları kendi YouTube kanalında, o kadar.
Hayır, hayır. Birisi var. Danla Biliç arkadaşlarından futbolcuların cep telefonlarını alıyor.
Ha evet. O deşifre etmesi.
Onlara mesaj atıyor. Onlar da onlara hangi futbolcu böyle güzel bir kızın resmini görür de teşne olmaz bilhassa bekarsa. Onlar da yürüyorlar DM'den ona. Bu da onları deşifre ediyor. Kendi tabiriyle söylüyorum. Danla Biliç, tırnak içinde söylüyorum, kaşarlık yaparak ünlendim diyor. Baktım ki takipçi sayım artıyor. YouTube'da kanal açtım. Sonrasında makyaj, şu bu ürünler yok işte parayla paylaşımlar. Bu az önce <clears throat> programın başından iki tane ismini bile bilmediğimiz kızın, Türkiye dışına seslenen kızların, Türkiye dışarısına seslenen kızların yaptığından hiçbir farkı yok. Yani insanın, sıradan her insanın uyması gereken kurallara uymayıp insanları tahrik ederek, tuzağa düşürerek futbolcuları şöhret olmuş. O şöhreti de daha sonra makyaj malzemeleri, ürünleri tanıtımı yaparak ünlenmiş bir arkadaş. Kendi çapında başarılı mı? Başarılı. Takdir ediyorum kendi çapında. Ama yani Kubilay'la el ele çıkması haber değeri taşıyan bir şeysi var mı? Hayır. Yok. Şimdi gündemimizde yer alan bir MasterChef <clears throat> jürisi var.
Evet, Somer Sivrioğlu, MasterChef Türkiye
Evet. Ömer Sivrioğlu. Yarışma bittikten sonra hayatımızda olacak biri mi? Hayır. Yani bunların aslında <clears throat> reel karşılıkları yok. Kendi çevrelerinde ikna ettikleri, oradan yarışma bittikten sonra en fazla bir restoranda şeflik yapacak veya bir otelde, otelin restoranında.
yarışmacılar için diyorsun.
Yani biz show business'ın gazeteciler olarak, popüler kültür haberleri yapanlar olarak show business adına kalıcı bir şeyler üreten, şarkı, film, dizi üretenlerle ilgilenmeliyiz. Böyle boş beleş tipleri haber yaptığımız zaman bak o oldu ben de olurum, ona laf atarak 5 senedir ünlülere laf atarak ayakta duran tipler var ya.
Örnek teşkil ediyor.
Hiçbir çıkmaları, bir konserleri, oynadıkları bir film, dizi yok.
Maalesef.
Tarkan bir şey yapıyor, vay Tarkan'ın göbeği var. İşte bilmem biri bir açıklama yapıyor, ona çakıyor. Ya yok iktidara yakınsın, yok iktidar karşıtısın diye. Yani sırf söylemleriyle, laf atmalarıyla ayakta duran ama hiçbir şey üretmeyen, yarın o laf atacakları insan kalmayınca aylarca gündemde olmuyorlar. Böyle onlarca örnek verebilirim. Danla Biliç de sosyal medya fenomeni. Sosyal medya fenomeni, sosyal medyada o mecrada kalır, genele ulaşamaz, uzun soluklu kalamaz.
Magazinde de böyle aşk haberleriyle gündemde kalıyor işte.
Orada nereye geliyorsun? İşte aşk başlı başına bir tabu olduğu için ona yaslanıyorsun. Bu bir askı. Anlatabildim mi?
Ne verdi Türkiye'ye, Türk halkına bugüne kadar hangi eseri verdi?
Hepimiz de.
Hangi şarkıyı verdi? Hangi kitabı verdi? Hangi yayını verdi? Neyi verdi Danla Biliç? Bana söyler misin?
Şimdi magazinciler toplu halde karar verip bu tür haberleri yayınlamasalar, yani tamam biz buradan izliyoruz, meraklıları da var sosyal medyadan. Peki o zaman öz eleştiri yapmak gerekmiyor mu Ali abi? Bunları bizim hiç hepimizin toplanarak bu tür haberleri vermeyelim. Senin dediğin gibi başta etik haberlerle birlikte bir program yapalım. O zaman durum nereye gider sence?
O zaman durum nereye gider? Bir şey üreten sanat ve edebiyat ya da kültür adına bir şey üretenler daha çok algıda seçicilik yaratıp kendi rol modellerini yaratır.
Niye yapamıyoruz magazin?
Niye yapılamıyor? Çünkü mümtaz Türk halkı da böyle ilginç tiplerin haberlerine ilgi gösteriyor. Bunların gir internete bak, hiçbir haberlerini okuyamazsın. Galeri var. 50 tane fotoğrafının altında birer cümle, birer cümle, birer cümle.
Evet.
Ne? Orada pazarlanan nedir? Haber mi satılıyor orada? Hayır. Onun görselleri.
Yani sonuç olarak
İnsanlar o görsellerle ne kadar sitede tutabilirse o kadar başarılı oluyor. Ama günün sonunda sana bir haber vermiyor. Bakıyorsun işte Danla Biliç zamanında da şunu söylemişti. Ona da böyle işte şunla böyle polemiğe girmişti. İşte bla bla bla.
10 tane resim altına iniyoruz, iniyoruz ve hep biz burada haberlere bakarken bunu çok yaşıyoruz. Haber arıyorsun, haber değil, resimler var.
Yani
Sayfalarca aşağıya iniyorsun, herhangi bir şey yok.
demek ki ortada haber yok. Bak,
Yok yani, haber hazırlarken bakıyorum da.
haber yok. Başlık yutturmacası var. Kanmayacaksınız abi.
Ya eskiden şey vardı ya Ali abi, açık oturumlar, Allah rahmet eylesin. Eski gazetecileri şöyle aklıma getirdiğim zaman magazin tartışılırdı, siyaset tartışılırdı. Sizler toplanırdınız hep birlikte, o konuyu, magazini tartışırdınız ya da gündemdeki konu. Artık onlar da olmadığı için ya sen burada her seferinde çırpınıp aynı şeyleri söylüyorsun ama geldiğimiz nokta maalesef ki bu. Resimlerin altında birer sayfa ve bunlar en çok tıklanan, en çok reklam alan, sonuca baktığımız zaman üzücü Ali abi.
Ben çırpmıyorum.
Ondan sonra evet.
Ben gerçeği söylüyorum.
Ya çırpınma derken gerçekler için çırpınıyorsun. Kaç kişi yani dediğin gibi düzgün magazin yapan 3-5 kişiyi saydın. Ama dönüp bu tarafa baktığımız zaman kirlenen onlarca Haberle yani.
Her malın bir alıcısı var. Onların alıcısı varsa ben onları satın almaktan vazgeçtiremem ama insanlara iyiyi tercih etmeleri, kaliteyi tercih etmeleri için fikir verebilirim.
Evet.
Bunu da yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Kimin